Altuğ, biz Inkeri'nin Keep On Rising şarkısına girdik. Bitcoin'de yükseliş devam eder mi diye. Sen ne dersin? Hemen sözü sana uzatmış olalım. Söyle, 7800'lerde kuvvetli bir direnç var gibi artık.
Evet Murat, bugün çok şıksın. Önce bunu söyleyerek başlayayım.
<laughs> Çok hiç beklemediğim bir şekilde söyledin Altuğ.
<laughs> Evet.
<laughs> Sen genelde böyle şeyler söylemezsin. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda tabii Bitcoin yükselince bizde de keyifler yerinde oluyor. O yüzden böyle daha farklı alanlara da rahat rahat kayıyoruz. Bitcoin'de sen demin önemli bir seviye söyledin, 7800 dolar. O bizim aslında haftalık olarak çok kritik bir seviyemiz. Ben bunu grafiğinde atmıştım zaten size. Bu 20 haftalık ortalamamız 7800 dolardan geçiyor şu anda. Bir paranın 20 haftalığın üzerine çıkması artık <clears throat> başlı başına bir yükseliş trendini gösteren bir durum. O yüzden 7800'de çok sert bir direncimiz var. Tabii bu bundan sınırlı değil. Onun arkasında 8000 dolar asıl bizim önemli seviyemiz. Çünkü büyük düşüş orada yaşandı. Şu an hem 200 gün hem 100 günlük ortalamamız gene 8000 dolarda. Yani 7800'ün üzerine iğne atsa bile o 8000'de kaya gibi bir seviye var.
Evet.
Peki şimdi ne beklemeliyiz?
Hı hı.
Biraz ondan bahsetmek lazım. Şu an fiyat 7500 dolarda yine konsolide oluyor. Açıkçası şu birkaç gün biraz ortalamaların, biraz hesaplamaları toparlaması için 7300-7600 bandı arasında gidip gelmekte olan bir Bitcoin görebiliriz. Bitcoin tekrar birazcık bu kar realizasyonları yapıldı. 7800'den sonra çok hızlı bir şekilde yapıldı bu zaten. 7500'de durması çok olumlu. Dün çünkü biz kapanışta neyi bekliyorduk? 7300'ün altına düşerse sıkıntı var. O zaman aman tuzak vardı diyebileceğimiz bir senaryo vardı ama şu an fiyat fena bir yerde durmuyor. 7500 oldukça güzel bir yer. Yavaş yavaş ortalamalar yükseliyor. Bant gitgide açılıyor. Bu bizim için bir yükseliş denemesi daha olacak mı sorusunu akıllara getiriyor. Ben bu noktada olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki haftaya doğru artık yakın zamanda bir 7800-8000'ler arası bir denemeyi daha göreceğimizi tahmin ediyorum. Asıl hikaye bundan sonra başlayacak zaten. Şu an bir denedi, tamam olmadı.
Evet.
İkinci denemede kıracak mı yoksa kıramayınca ya Bitcoin çıkamıyor, biraz daha vaktimiz var, geri mi geleceğiz? Onu o zaman göreceğiz.
Hı hı.
Ama şu an için hani çok olumsuz düşünmelik bir durum yok. Keyifler yerinde. Genel olarak Bitcoin'in böyle 7000 dolardan 7700-7800 dolar günde %10'luk bir yükseliş yapıp gene volatilitenin dibine vurduğu günlerden birini gördük. O yüzden piyasada keyifler yerinde. Tabii şu an insanlar herkes bekliyor. Bu devam eder mi?
Evet.
Malum yarılanma da yaklaşıyor biliyorsun. Yarılanma sonrasında olacakların yoksa ufak bir sinyalini mi verdi diye. Açıkçası ben de bu Bitcoin'in şu son hareketleri beklentilerime göre gittiği için Bu sene için yavaş yavaş daha olumlu düşünmeye başladım bu sene sonuna doğru.
Biraz daha olumlu olmaya başladın.
Evet.
İzleyicilerimiz de tabii seni görünce savaşçı Altuğ geldi diyorlar.
<chuckles>
<laughs> Yorgun savaşçı diyeceğim ama dinleniyorsunuz siz bayağı Oytun'da şu anda karantinada.
<chuckles> Evet.
Boş kaldıkça da video çekiyorsunuz. Şimdi Altuğ, ikinci bir grafik var. Bir tanesi o ilki sanırım bir dakikalıktı değil mi grafik?
Bir günlüktür.
Bir günlük mü? Doğru, pardon.
Evet.
Bir de İngilizce'deki günlüğün D'siymiş. Ben dakikalığın D'si olarak düşünmüştüm.
Hı hı.
Bir de o zaman bir haftalık var grafiğimiz. Haftalıkta nasıl bir bant var?
Evet.
Yani orada da alt ve üst bant sanki çok fazla değişmiyor değil mi?
Aslında hikaye haftalık grafiği açınca direkt bütün hikayeyi görebiliyorsun. Şu an fiyat 20 haftayla 100 hafta arasında duruyor.
Hı hı.
100 hafta nerede? 7070'te. 20 hafta nerede? 7800'de. Bizim bandımız bu. Bunun ne tarafına kırarsa fiyat o tarafa gider gibi çok kaba fakat işleyeceğine inandığım bir durumda şu an Bitcoin fiyatı. Yukarıda işte demin tekrar hatırlatayım 7800, aşağıda 7070, 7100 diyelim biz ona. Hadi iğne atar vesaire 7000 diyelim kabaca. 7000-7800 arası fiyat gider gelir Bitcoin volatilitesini yapar ama yönü neresi belirler? Bunların hangisinin üzerine hangisinin altına inecek o belirler. O yüzden şu anda fiyat aslında biraz daha ortanın üstünde diyelim. Daha tam olarak konsolidasyon seviyesi 7500. Buralarda bence biz bir süre daha göreceğiz. Ondan sonra asıl hikaye başlayacak. İşte ne tarafa doğru yaklaşırsa oraya göre pozisyon almak gerekecek.
Ya tamam ya devam diyorsun. Şimdi Altuğ, hafta sonuna giriyoruz.
Evet.
2 gün piyasa tabii 7/24 açık olduğu için çok kısa ne söylemek istersin kripto para yatırımcılarına?
Hı hı. Ne söylemek isterim? Açıkçası şu an takip edeceğimiz seviyeler haftalıkta demin bahsettim.
Hı hı.
Bugün bildiğiniz gibi hafta kripto piyasalar 7/24 çalıştığı için resmi olarak bir kapanış da olmadığı için bizim işte haftalık kapanış dediğimiz pazar gecesinin kapanışı oluyor. İşte pazar gecesi 03'te haftalık kapanış oluyor. O da işte Greenwich saatine göre gece 12'de aslında. Orada nerede kapatacak bir ona bakmak lazım. Belki haftalık kapanışa doğru bir tekrar 7800 denemesi gelir mi? Yoksa yeter bu kadar, onu bir hafta daha bırakalım biraz daha sağlam gidelim mi diyecek piyasalar. Bence gene pazar gününe doğru bir pazar akşamı özellikle bir hareket görebiliriz.
Evet.
Açıkçası yatırımcı genel olarak neye dikkat etmeli? Şu an Bitcoin'in dominansına dikkat etmeli. Altcoin'e girmek için çünkü pek çok altcoin dipten dönüş sinyali verdi. Teknik olarak çok artık fazla aşırı satıştan yavaş yavaş bütün ondan toplamasına geldi. İşte burada bir altcoin'le pek çok altcoin'i kazandıracağı bir haftaya geldiğimizi düşünüyorum ben ama tek dikkat edilmesi gereken şey Bitcoin sert hareket yaptığında altcoin'ler düşer. Dominans, para Bitcoin'e kayar. Bu piyasanın kuralı. Buna uygun hareket etmek lazım.
Hı hı.
Mesela şu an fiyat 7500. Biraz daha böyle 7450-7500 arası gitsin gelsin. Bir 2-4 saatlik kapatma görelim. Hemen dominans tekrar düşmeye başlayacak. Bununla beraber işte pek çok altcoin hareket yapacak.
İşte burada akarken doldurmak mantığıyla bazı altcoin'lerden güzel karlar elde edilebilir. O yüzden yatırımcının göz ucuyla şöyle Bitcoin'e baksın, Bitcoin durur gibi olduğu zaman işte orada zaten bazı altcoin'lerin kafasını kaldırdığını hep beraber göreceğiz.
Şimdi Altuğ çok yorum geliyor. Yani iyi yorumlar ama bazı yorumlar da <laughs> komik yorumlar.
Hı hı. Söyle söyle.
Komik yok tabii, söylemeyeceğim.
<chuckles>
Sonra sana yayından sonra arayıp söyleyeceğim. Hani marka içerdiği için söylemiyorum. Yoksa hani herhangi bir izleyicimiz gerçekten de çok saygılı ve sevgili.
Hı.
Onlara da biz buradan sevgilerimizi iletelim ama çok komikler. İşte yediğin bisküviler yaramış diyen kadar diyenden tut da işte Altuğ bu hafta muhtemelen iyi trade yaptı ve iyi para kazandı. Tabii bunu farklı <laughs> yöntemlerle söylüyorlar. Neyse ben seni arayayım Altuğ. Yayın bitsin. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam.
<laughs>